Kutu içecek kapaklarından zırh yapıyorum gün 45. Bugün hurdacıya gidip toplama işlemini gerçekleştirdim. Ve elimde olan bazı içecekleri götürüp hurdacıya vermek istedim. Kaç kişi var burada?
Şu an kimse yok abi.
Sadece sen mi varsın? Al bir tane de içecek. İstediğini al istiyorsan.
Fark etmiyor.
Hangisini istiyorsan al.
Fark etmiyor.
Tamam. Hurdacıda sadece bir kişi olduğu için sadece bir arkadaşımıza içecek verebildim. Eve gelir gelmez önce kapakları yıkadım. Ardından işlemlerime koyuldum. Sadece zırhın yapımını gösteriyorum sizlere. Bana dair güncel her şeyden haberdar olmak istiyorsanız hikayelerimi takip edebilirsiniz. Yorumlar kısmından da bana hediye atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Zırhımın son hali bu şekilde arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Görüşürüz.